Ne biçim kar yağıyor? Of. Hem doldu hem de, de deli gibi kar yağıyor. Yüzüme kar geliyor resmen. Kar kokusu da bayağı alıyorum. Yalnız kamera pek net çekmiyor ama fırtına kopuyor şu anda. Fırtına. Of. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Evet. Bir elli saniye falan çekeyim. İçeride kar girdi galiba ya. Mükemmel be. Sis de çok ha. Ya sis var ya da kar yüzünden sis gibi görünüyor. Of. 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 Ne biçim yağıyor be. İstanbul'un yılın ikinci karı resmi olarak yağmıştır. Ve bu daha şiddetli. Çok şükür.